Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere bayatlamayan tuzlu kurabiye tarifi vereceğim. Öncelikle malzemeleri sayıyorum. iki yüz elli gram margarin, iki yemek kaşığı sıvı yağ, iki yemek kaşığı toz şeker, iki yemek kaşığı sirke, bir paket kabartma tozu, bir tatlı kaşığı tuz, aldığı kadar un, bir yumurta sarısı üzerine. Süslemek için de çörek otu, susam. Şimdi öncelikle sirkemizi, sıvı yağımızı, tuzumuzu, şekerimizi ve tereyağımızı koyup kulak memesi yumuşaklığında bir hamur elde edeceğiz. Şimdi burada üç su bardağı unum vardı. Yavaş yavaş ilave edeceğim ki hepsini bir anda koyarsam katı olabilir. Şimdi kabartma tozumu da koyuyorum. Tekrar makineyi çalıştıracağım. Evet arkadaşlar, hamurumuz hazır. Kıvamını görüyorsunuz. Çok sert olmayacak. Bu şekil. Şimdi bunu küçük küçük ceviz büyüklüğünde eşit parçalara ayıracağım ve şekil vereceğim. Evet arkadaşlar, benim on yedi tane bezem çıktı. Şimdi onlara şekil vereceğim. Bu şekil yapıyoruz. Böyle ve böyle kelebek şekli. Evet arkadaşlar, son parçamızı da yapıyoruz. Tepsimize düzüp yumurta sarısını sürüp yüz seksen derecede alt üstü kızarana kadar pişireceğiz.
Şimdi üzerine susam ve çörek otuyla süsleyip yüz seksen derecede önceden ısıttığımız fırında altı üstü kızarana kadar pişireceğiz. Evet arkadaşlar, tuzlu kurabiyemiz hazır. Şimdiden yapıp da yiyenlere afiyet olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.